He. Bu terliğimi biri parçalamış. Sen mi? Şş, hayır. Biz ne diyoruz, sen ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya. Ne bu? Kim yaptı bunu? Efe yapmamış. Belli. Yapan burada. Bana bak BÜCÜR. Gel bakayım buraya. Bak. Kim yaptı bunu? Heh, o da geldi. Guest de geldi. Benim yeni terliğim ha. Yeni aldığım terliğin haline bakın. Bu kaçıncı terlik? He? Kaçıncı terlik bu? Şşt. Sana söyleyeyim BÜCÜR, sen yaptın. Kamerada tespit ettim ben, gizli kamerada. Hı? Efe yapmamış. Efe'nin hiçbir suçu yok. Yapan burada bak. Al. Bakın yaramaz burada bak. Hiç görmemezlikten geliyor. Ben gizli kamera tespit ettim. Gizli gizli gelmiş benim yatak odama girmiş. Terliğimi almış götürmüş kendi yatağına. Şu gördüğünüz cüce. Şu gördüğünüz cüce. Efe yapmamış. Aferin benim oğluma. Guest de yapmamış. Suçlu burada bak şu. Şu suçluyu çekelim biraz. Suçlu burada. Hı, bak. Şşt, BÜCÜR. Hayır, terliğimi rahat bırakın. Böyle de olsa giyerim ben onu. Bana hediye gelen terlik ne halde? Tamam. Hı. Giyin birbirinizi şimdi. <laughs> Aa. Hamamda nasıl bayılır yaptı bak. Bak Efe'ye bakın bak. Bak. Heh, heh. Böyle oynuyorlar ya, bayılıyorum bunlara ya. Çok güzeller. Çok güzeller. Şişt, bana bak tavuk hırsızı. Seni şikayet edeceğim. Kuzu çalmış. Bütün site şu anda bundan şikayetçi. Herkes bunu siteden göndermenin peşinde. Biz olmasak 100 kere zehirlemişlerdi zaten. Gitmiş burada bir köylünün damına girip kuzuyu çalmış. Ağzında parçalamış 2 günlük kuzuyu gezdiriyor. Bütün sitedekiler de görmüş. Karar almışlar bunu siteden gönderme kararı. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Bak bücüre bak bak sen. <laughs> Gel bakayım buraya. Bu ne? Şşt. Bu ne? Gel. Ne bu? Hı. Yalaka seni. <laughs> Kızamıyor insan ya. Nasıl kızayım ben şimdi bunlara? Ha? Nasıl kızayım? Şuna nasıl kızılır bak.
Tamam kızım, tamam. Sen de kuzumuzu çalma artık, yeter. Sanki aç kalıyorsun. Bu olayı geçen gün anlattım. Bir takipçimiz yazmış. Yazık aç ondan yapıyor hayvan diye. Ne açı ya? Günde 3 kere ben elimle besliyorum. Bizim gibi sitede sevenler var, onlar besliyor. Aç falan değil. Açlıktan yapmadı yani. Bak. Bak bak fırsatçı bak. Fırsatçı. Seni fırsatçı. Bücüre bak. Fırsatçı. Hı, otur bakayım. Hı. Eyvah. Mandalinlerimiz çıktı arkadaşlar, bakın. Size mandalinlerimizi göstereyim. Mandalina cennetindeyiz şu anda. Mandalina cenneti çok güzel. Burada da var. Bakın burada mandalinalar. Çok güzel. Bu ağaç coştu bir kere. Baksanıza. Maşallah. Eyvah. Küçük enişteyi tutmayın, bak bak. Salıverin gitsin. Şşş, yavaş yavaş. Şşt. Oyunun ölçüsünü kaçırmayın. Şu an arkadaşlar sorun yok. Oyun oynuyorlar. Yani saldırma amaçlı değil o. Biraz sert oynadılar ama. Şşt, bana bak. Sert yapma. Barışın hadi. Barış. Gel Efe buraya. Gel. Sese bak. Bir havluya yer gök inliyor. Bir havluya Efe yer gök inliyor. Tamam. Tamam, yok bir şey. Hı. Gel bakalım. Gel. Göl canavarı. Gittikçe büyüyor bak. Ağaç kadar oldun. Bak yine bak bak. Sen var ya, sen küçük cüce. Hadi bakalım. Bak fırsattan faydalanıp araya girip onlara ısırık yatıyor. Aman dikkat et, seni ezerler vallahi.
<laughs> Kamerayı yalamasaydın keşke. He? Keşke yalamasaydın kamerayı. Otur. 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 Bekle öyle. Hain. Şu haine bak. Efe'yi yere devirince hemen Efe'yi ısırıyor. Ha? Bak. Efe hayır, o olmaz ki. O ameliyatlı oğlum. Ha, ondan bir şey bekleme. Kısırlaştırdık onu. Oyun oynayın siz. Oyun oynayın. Böyle kardeş kardeş oynayın. Bak. Ne yapıyorlar Efe bunlar ya? Bak ne güzel teslim oldu. Yes. Teslim oldu aşkım benim. Bu bücür yıldırdı herkesi. Herkesi yıldırdı arkadaşlar. Hele bizim bidik kedi var ya, bunu <laughs> görünce hop hemen arazi oluyor. Hayvanı yıldırdı. Oyun amaçlı yapıyor tabii, böyle zarar vermek için değil de ama tabii bunun enerjisi öyle fazla ki kimse başa çıkamıyor. Bak. Efe bazen homurduyor ona. İşte gölden geliyor, yorgun yatıyor. Bu da gidiyor bu enerjiyle Efe ile uğraşıyor. Efe bir uyarı veriyor, böyle bir hırlıyor. Camlar titriyor değil mi? Kükrüyor benim oğlum. Beni rahat bırak artık diyor. Beni rahat bırak diyor buna. Ama bu yılmıyor. Bak. Hı, fasulyesine. Al. Yani artist ama yani mantar tabancası. En ufak birisi ısırsa hop kaçıyor hemen. Aşkım benim ya. Aşkım benim. Aşkım çok güzelsin bebeğim. Çok. Çok. Yıldırdın herkesi. Ha? Yıldırdın herkesi.
Hey, tamam. Tamam tamam, sakin. Sakin. Hayır. Hayır, oynuyor bebeğim sen. Hayır, aferin, böyle yavaş yavaş. Sert ol. Sert ol. Hayır. Vallahi bak. Guest kızdı sana bak. Çok sert oynuyorsun çünkü. Hadi. Hadi bitirelim bakalım. Bugünlük bu kadar yeter. BÜCÜR. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben bir kahve içmeye gidiyorum. Efe sen bunlar sana emanet. Tamam mı koca kafam benim? Oh kurban oldum. Bak gel. Gel buraya. Ben de birazcık güreşeyim sizle. Hadi bakalım. Hah, esnedi. Hı. Bye bye. Bye bye Efe. Bye bye.